LinaveLara.
Max. Max gel. Gel. Seni de kaydıralım. Kayacak mı oğlum? Lara. Havlama. Lara, Max'i kaydıralım mı? Kayar mı? Ha? Lina ne yapıyorsun? Çık. Çık hadi. Çekiyorum. Max kayabilir mi sence? <laughs>
Korkuyor ki bak getir şimdi bak şeyden bir korkuyor ki gel.
Yani ben kayacağım.
Anne şeyi de tut. Kaydıraktan kayan köpek.
Gel oğlum. Gel.
Max hadi kay. Kay bakalım.
Gel korkuyor. Gel oğlum. Gel.
<laughs>
Yürüdü kayalım. Anne ben tut.
Tamam.
Anne ben tut.
Lara seni tutuyor. Lara seni tutuyor. Lara in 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 in. Hoppala.
Ellerim acıdı güneşten.
Neden ters kayıyorsun? Ha?
Çünkü güçlenmek için.
<laughs> Ne yapalım? Yerde lav var oynayalım mı?
Olur.
Lara oynayalım mı yerde lav var?
Olur.
O zaman yerde lav var. Yüksek yüksek çık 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 çık. Tırmanın bakalım. Tırman bakalım, tırman.
Ben arabamda böyle böyle tırmanalım.
Evet.
Ben çıktım.
Hadi inin bakalım. Lina sen de kay da in. Bilmiyorum anneciğim. Lina yerde lav var. <laughs> Kaydırakta da lav varsa ne yapacaksın? Ben bir Lara'ya bakayım. Yok mu? Sadece yerde mi var?
En güzel elimi en güzel elim başından kalktı. En güzel elim korktu. En güzel elim.
Ne yapıyorsun Lina? Maymun gibi tırmanıyorsun.
Ama bak.
Evet.
Atlayayım mı buradan sence?
Bence atlayamazsın, çok yüksek.
Anne.
Anne.
Dene bakalım. Ho, harikasın.
Tabii şunu deneseydi. Buradan atlarsam çok uzak olur. Ben de düşerim, bacağım kırılır.
Hı hı. Aferin sana.
Ben buradan çıkıyor. Ben buraya deneyeyim.
Lara ne yapıyorsun orada?
Ben evet.
Saklanıyor musun?
Aşağıdan çıkmış oldum.
Lina koala gibisin şu an.
Yok, evet.
Koala mı oldun?
Evet. Oy.
Lara ne yapıyor orada?
Lara ya.
Lara sen neyden saklanıyorsun? He?
Tavşan anne.
Tavşan mı oldun? Peki efendim. Hadi çık da kay bakalım Lina. Lara gel ablayı yakalayalım. Lara. Lara. Lara koş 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 gel. Gel yakalayalım.
Sancaktan.
Bak.
Arkadaşım ben. Anne sancaktan sallanacağım.
Birazdan sallanalım mı anneciğim? Dolu şu an. Bence ne yapalım biliyor musun?
Ne?
İkiniz şundan yan yana kayın. Lara hadi sen de çık.
Ben bile böyle çıkabilirim.
Sen de merdivenden çık Lara.
Tamam hadi.
Bakalım hangisi daha çabuk çıkacak? Lina mı Lara mı? Lina mı Lara mı?
Anne buradan çıkan kazanır.
Hayır kaydırağı dedik ya annem. Hadi çık Lina sen de.
Kazanır.
Beraber kayın şundan.
Merdivenden çıkan kazanır.
Hadi çık. Hadi oturun yan yana. Lara ablayı bekle, aynı anda kayın, tamam mı? Hop yavaş hoppala. <laughs> Düştün anne.
Elim acıdı. Kaymadan ejderha çıktı.
Yok bugün burada ejderha yokmuş, bu normal park. Ejderhalı park değil bu.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Olmayı unutmayın.
Sen de şöyle bakayım.
Anne arkadaşlar şey yapacaktım.
Evet tamam anneciğim. <laughs>